Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlere Game Maker'da düşman eklemeyi göstereceğim. Düşmanı geçen derslerde eklemiştik ama bu düşmanın canımızı götürmesini göstereceğim. Bu tabirle daha iyi olur. Öncelikle projemize giriyoruz. Objeye geliyoruz. Karaktere, karakter objemizin içine giriyoruz. Collision eventine düşmanla çarpışırsa anlamına geliyor. Düşmanla çarpışırsa global nokta can eksi eşittir kaç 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 gitsin? beş beş gitsin arkadaşlar. Global nokta can eksi eşittir beş. Başlatalım arkadaşlar, bir deneyelim bakalım ne oluyor. Eğer zamanımız yeterse düşmana ateş etmesini gösterecektik arkadaşlar. Ama bu dersten sonra çekmeyi düşünüyorum o videoyu. Bu derslerde biraz vaktim olmadığı için. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar canımız hızlı hızlı gidiyor. Bu canımızın hızlı gitmesi neden oluyor? Parada bir kere parayı alırken göstermiştik. Burası hızlı hızlı artıyordu. Ama düşman bize ateş etse teker teker geleceği için ateşlerin hepsi ne olacak? Canımız teker teker düşecek. Yani böyle aniden düşmeyecek. Eh, canımız bitti. Oyunun tekrardan başlamasını istiyoruz. Onu nasıl yapacağız? Geliyoruz arkadaşlar karakterimize. Step eventine giriyoruz ve buraya yazıyoruz arkadaşlar. If global nokta can küçüktür küçük eşittir sıfır ise room alt restart. Ne diyoruz arkadaşlar burada? Eğer karakterin canı sıfır ve sıfırdan küçük ve eşitse oyun tekrardan başlasın. Deneyelim arkadaşlar. Bakalım nasıl oluyor. Evet, oyunumuz geldi. Başla diyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar canımız sıfırlandı ve oyun bir daha başladı. Tekrardan başladı. Bir daha yapıyoruz. Gördüğünüz gibi yine oyun tekrardan başladı.
Bu dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Bu derste düşmanı ateş etmesini de eklemek isterdim ama öyle yaptığımda ders çok uzun sürecek. O yüzden ben bunu bir ayrı derse yapacağım. Bir sonraki dersimde alarm mantığını anlatacağım ilk baş. Alarm mantığıyla birlikte düşmanın ateş etmesini göstereceğim. Eğer alarm mantığı olmadan yaparsam düşmanım durmadan bana ateş edecek. Ama alarm mantığıyla yaparsam iki saniyede bir, üç saniyede bir ateş edecek. Ateş etmesinin daha iyi olması için alarm mantığı kullanıyoruz. O yüzden bu derste çekmiyorum. Bir sonraki derste çekiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayalım.